Kanlı kanizi Israel, çocuk katili Israel, bebek katili Israel. Hani UNESCO nerede? Hani insan hakları savunucuları nerede? Hani hayvan severler nerede? Katil İsrail, katil Amerika. Kahrolası İsrail, kahrolası Amerika. Kanlı kanizi Israel, çocuk katili Israel, bebek katili Israel. Hani UNESCO nerede? Hani insan hakları savunucuları nerede? Hani hayvan severler nerede? Katil İsrail, katil Amerika. Kahrolası İsrail, kahrolası Amerika. Kahrolası İsrail, kahrolası Amerika. Katil İsrail, bebek katili İsrail. Hani UNESCO nerede? Hani insan hakları savunucuları nerede? Hani hayvan severler nerede? Katil İsrail, katil Amerika. Kahrolası İsrail, kahrolası Amerika. Kanlı kanizi Israel, çocuk katili Israel, bebek katili Israel. Hani UNESCO nerede? Hani insan haklar savunucuları nerede? Hani hayvan severler nerede? Katil İsrail, katil Amerika. Kahrolası İsrail, kahrolası Amerika. Kahrolası İsrail, kahrolası Amerika. Katil İsrail, katili İsrail.